Fakir kardeşim, bu odunlar da sönerse akşam odunumuz yok oğlum. Bak karanlıkta kalamayız. Ayılar falan gelir.
Ya birader gidelim kıralım o zaman. Ama bu odunları ben topladım zaten. Öbür odunları da sen toplayacaksın. Ben karışmam abi, tamam mı?
Tamam be tamam. Hemen de ağlıyorsun fakir ya. Oh ne güzel. Burada güzel güzel çadırımızı falan da kurduk. Efsane oldu. Oh, sizler mi geldiniz DeadPies ailesi? Seriyi beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video benim ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah bir Ferrari'ye sahip olursunuz. Bir Lamborghini'ye sahip olursunuz. Amin diyorum.
Hadi birader ağaç kırmaya gidelim oğlum. Kardeşim direkt yanımızdaki ağaçları kıralım, ne dersin?
Saçmalama fakir, yanımızdaki ağaçları kırarsak bir ayı falan gelirse bizi burada direkt görür yani. Bu ağaçlar bizi kapatıyor. Yani bu ağaçlar güvenli yani.
He, mantıklı lan. Hadi gidelim o zaman oğlum, hadi.
Tamam. Şuradaki ağacı kırabiliriz mesela. Bu ağaçtan yana sıkıntı olmaz. Tamamdır. Bu ağacı kırdık. O ne lan öyle? Orada bir şey mi var? Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika. Bir dakika, buradaki ağacı da kırıyorum. Oğlum ne oluyor? Orada bir şey var. Arkadaşlar biz bunu nasıl fark edemedik? Eyvah, şuna bak. Bu ne oğlum? Burada güneşe giden iki tane kapı var. Arkadaşlar yok artık, yok artık, inanmıyorum. Ve normal kapı, bir de elmastan bir kapı var. Oğlum bu nereye gidiyor? Bulutların içine giriyor.
Birader bu ne lan? Oğlum ben buraya girmem. Bu kapılar var ya çok değişik yerlere gidiyor. Korktum abi. Vallahi korktum abi.
Ya fakir saçmalama, abartma istersen.
Yok oğlum, abartma falan yok. Görmüyor musun, kapılar yok oğlum.
Lan kapılar var işte. Kapılar var da nereye gittiğini bilmiyoruz. Dur bakayım ya. Aslında stop diyor arkadaşlar. Aa, aslında gitmemek lazım da bilemedim, bir girsem mi?
Yok, ona girme birader. O kesin tuzaklı kapı. Burada elmas kapı var, buna girelim.
Haklısın fakir, doğru. Ben neden bu kapıya gireyim ki? Bu elmas kapıya girmektense buna girmem yani. Ben en iyisi elmas kapıya gireyim. Aa, elmas kapı kilitli ama. Doğru kardeşim, bu bir tuzak. Buna girmeyeceğiz.
Tamam birader, o zaman hemen bir tane şartel yaparım. Hadi oğlum hadi.
Tamam. Sen orayı kıra dur. Ben de şuradan kendime şöyle, Allah. Bir dakika, kafam iyicene karıştı. İyicene karıştı arkadaşlar kafam. Şöyle tamamdır. Bir tane şimdi kazma yapacağız kendimize DeadPies ailesi. Şunları şöyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Tamamdır. Bunu böyle, bunu böyle. Kazmamız hazır. Hah, fakir de burayı açmış bizim için. Tamam, bir tane taşımızı aldık.
Aynen birader, senin için açtım. Hadi abi hadi, çok merak ediyorum oğlum.
Harbiden ben de çok merak ediyorum fakir. Aldım kardeşim şalteri. Haydi bakalım. O zaman burayı açıyorum arkadaşlar. Hop, vay be. Ulan nereye geldik arkadaşlar? Gidelim mi?
Girelim birader girelim. Bir şey olmaz hadi, korkanın çocuğu olmaz.
Tamam. Tamam giriyorum. Giriyorum. Hop hopa. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kapının içinden geçtik. Devasa bir yer var burada.
Birader var ya, bizim başımıza iş açacağız bak ne gidiyor. Sakın gitme diyor oğlum, sakın gitme diyor, biz niye gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum. Lan girdik bir kere artık. Sakın gitme. Sakın gitme. Buradan ayrıl. Hı? Bu ne oğlum? Buradan ayrıl. Fakir bu ne?
Birader ölmüş adam, görmüyor musun oğlum? <laughs> Vallahi ben korkmaya başladım. Benim gidesim hiç yok.
Ya bir şey olmaz, abartma sen de fakir, yürü. Allah arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar ne ya? Nereye girdik biz oğlum ya? Vallahi başımıza iş alacağız.
Birader aha, buradan böyle gidiliyor. Hadi gel.
Sen nereden biliyorsun lan burayı böyle gidildiğini? Ben de diyorum buradan nasıl çıkacağız?
Anam birader buradan nasıl zıplayacağız? Oğlum zıplama özelliği geldi, şuna bak. Hop bir tane zıplayalım şöyle. Nasıl?
Vay be, güzelmiş kardeşim. Hop buradan şuraya şöyle geçiyoruz. Buradan buraya geçiyoruz arkadaşlar. Hop buradan böyle geçiyoruz. Buradan böyle. Tamamdır. Buradan da buraya geçiyoruz. Hop tamam. Oba çok güzel çok güzel çok güzel. Tamamdır. Şimdi buradan şöyle. Evet hop. Aa, zıplama gitti. Zıplama gitti, dikkat et bak, zıplama varmış gibi zıplama. Oğlum bu ne lan, orada bir yumurta gibi bir şey var.
Birader ne yumurtasıymış o abi ya. Başlarım yumurtasına yumurtasına şimdi. Bizim aa ne oldu lan?
Kardeşim ölüyordum. Bir kalbim kaldı. Sıkıntı yok. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Arkadaşlar bunun üzerinde yürümesi birazcık zor yani ama sıkıntı yok. Biz hallederiz. DeadPies ailesi çözer. Haydi bakalım geldik. Vay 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 vay. Oğlum biz neredeyiz böyle? Her yerde bir ölü falan var. Bunlar ne iş?
Birader ben de bilmiyorum. Bir yumurtaya benziyor lan bu.
Kırayım mı ne yapayım? Dur bakalım şöyle. Hadi hadi. Oo, oo, kaç. Kaç fakir kaç.
Oğlum örümcek şeyini kırmışız manyak. Şunlara bak.
Aa, harbiden buradalar. Gel bakalım, gel gel gel. Sana haddini bildireceğim. Al bakalım sana. Tamamdır. Sen de al bakalım şöyle. Evet. Sen de gel. Oğlum çok felaket vuruyor. Aa, eliyle parçaladı fakir bey. Hop güm. Tamamdır. Şöyle. Of. Arkadaşlar tamam. Hop arkadaşlar tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al bakalım. Eyvah eyvah.
Birader kaç. Kaç oğlum kaç. Geliyorlar sana geliyorlar.
Lan sen kaçasın. Şimdi bitireceğim işlerini. Gelin bakalım buraya. He? Siz ne işsiniz ulan? He? Ne işsiniz ulan? He? Arkadaşlar bunların da şöyle işlerini bitireceğim. Oo, öleceğim. Öleceğim. Aa, tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop. Hadi bakalım şöyle arkasından vuracağım. Hadi şöyle. Hadi bakalım sana al şöyle. Sen de gel bakalım. Hop arkadaşlar bunlar fazlalaştı. Bunlar gittikçe çıkıyorlar içeriden. Oğlum çıkmayın lan içeriden. Çıkmayın, benim asabımı bozmayın. Tamam hop al bakalım sana. Hop güm. Hadi bakalım sen de al. Sen de oba al bakalım, yok ederim adamı, öyle yok ederim. Hadi hadi. Aa, oğlum bunlar yok oluyor, ne oluyor bunlara? Sen mi yapıyorsun?
Ya birader ben yapmıyorum, anlamadım yani. Baltadan dolayı mı oluyor acaba oğlum? Ölme bak, dikkat et.
Tamam tamam, asıl sen ölme. Tamam bunlar zaten ölü. Tamam hallettik, bunların işini bitirdik. Yürü gidiyoruz.
Tamam birader geliyorum. Birader öldür şunu. Adamsın lan adam.
Ya kardeşim öldürürüm, öyle bitiririm işlerini. Haydi bakalım buraya açıyoruz. Bu ne oğlum ya? Bu ne? Eyvah arkadaşlar, doğru lafı seçersen ölürsün. Pardon, yanlışı seçersen.
Ya birader nasıl olacak?
Ben de bilmiyorum. Dur bakayım bunu bir seçeyim. Oo bu gerçek lav. Bunu bir seçeyim. Hop hadi bakalım. Aa bu sahte. Tamam buradan geçeriz. Çok güzel. Şimdi bunu nereden bulacağız?
Allah yandım anam yandım. Hadi birader hadi. Bu değil doğru lav.
Tamam tamam tamam. Bu mu? Bu mu? Hop. Aa vallahi gene buldum. Oğlum lan hemen de buluyorum doğru lavı. Bir dakika gene budur.
Oo, yandım anam yandım. Tamam tamam tamam. Budur oğlum bu. Evet, doğru lavı da bulmuş olduk.
Hadi birader o zaman geçelim buradan abi hadi.
Tamam tamam oğlum, bir sakin ol. Oh, evet arkadaşlar, doğru lav bu. Aha, böyle bir yere geldik. İyi de oğlum, buradan buraya zıplayamayız.
Birader zıplama geldi, zıplama bak. Gördün mü?
Vay be, harbiden zıplama gelmiş. Tamam, buradan buraya zıplıyoruz. Buradan buraya zıplıyoruz arkadaşlar. Buradan ise oğlum bir dakika. Oo, lazere dikkat. Aa, altından geçsek de olurmuş.
Ya birader sen delisin abi. <laughs> Ulan var ya harbiden kerizsin birader.
Harbiden biraz öyleyim sanki ya. Hop, buradan da buraya geçiyorum abi. Tamamdır. Hop, evet. Ah, az daha değiyordum. Hadi bakalım şöyle.
Birader gel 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 gel. Heh, geldim buraya geldim.
Tamam. Oo, ölüyordum az daha. Ölüyordum oğlum, az daha ölüyordum. Hayır. Ah, tutundum.
Hadi birader girelim bakalım. Burayı nasıl geçeceğiz?
Oğlum hop şöyle. Aha, zıplaymışız gitti ya. Zıplamamız gitti arkadaşlar. Tüh ya. Bir dakika, buradan böyle gidiyorum ben kardeşim. Oo, bu ne lan? Bu ne? Oğlum korkuttu beni. Aa, yok oldu.
Lan birader bunlar yok oluyor abi.
Vallahi ben de anlamadım. Bir de şöyle bakalım, burada bir şey var mı? Oğlum bak, sen de mi buradasın? Hadi bakalım şöyle bam. Hadi bakalım şöyle güm güm. Evet tamam, bu da gitti, çok güzel. Şimdi buradan böyle dönüyoruz.
Birader ben galiba buldum abi. Benim sesime doğru gel.
Lan tamam geleceğim de burada canavarlar var, bir şeyler var, Steve'ler var bak. Saldırıyorlar oğlum bunlar ya. Üf arkadaşlar, bu nedir ya? Bu nedir ya? Tamam, buradan şöyle, aha burada bir şey yok ya. Burada bir şey yok. Aha dur bakayım, burada bir şey var mı?
Birader gel beni takip et diyorum, dinlemiyorsun ki abi.
Aha burada da bundan var. Gel buraya. Seni var ya mahvedeceğim. Mahvedeceğim oğlum. Heh, tamamdır. Buradan aha buldum. Aa, bulamamışım arkadaş.
Gelsene oğlum gel buraya ya. Ya birader iyicene şaşırdın ha, bak burada ne var.
Ne var lan? Aa, bu ne? Arkadaşlar bir dakika. Oo, çok güzel. Çok güzel. Hop tamamdır. Buradan buraya geçtik. Buradan şuraya atıyorum. Hop tamamdır arkadaşlar. Çok güzel.
Geldim geldim oba ben de geldim, nasıl geldim ama.
Helal lan sana, aferin. Güzel geldim fakir. Hop oh, tamamdır. Şöyle buradan da buraya atıyorum. Hop aman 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 tamam. Oba çok güzel. Kurtardım.
Geliyorum birader geliyorum. Gel lan buradayım gel.
Tamam tamam, ben de düştün zannettim seni kardeşim ya. Of, ödüm patladı fakir. Hop şuradan da şuraya atıyoruz. Hop hadi oba. Çok iyiydim be.
Gel gel hadi birader hadi, heyecanlandım, başka nelerle karşılaşacağız abi.
Ben de bilmiyorum fakir. Bu ne? Aha eyvah eyvah. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Lav lan lav var burada. Bu camlar ne böyle, sahte cam olmasın.
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Oo, oo, sahte cam kırılıyor bu. Oğlum dikkat etmemiz lazım. Hop tamam. Oo, hayır. Evet arkadaşlar, buradan şöyle hop dikkat etmemiz lazım. Hop hayır.
Fakir, shift'e basarsan kırılmıyor. Gel oğlum hadi. Hadi bakalım. Hop, hayır. Aa! Abi bu çok zor, bu çok zor. Gerçekten çok zor. Fakir, nasıl gideceğiz?
Ben de bilmiyorum oğlum, vallahi bilmiyorum. Eğilerek gitmemiz lazım ama zıpladıktan sonra hemen eğilmen lazım abi. Biliyorsun değil mi? Bak dikkat et oğlum.
Tamam tamam. Şöyle kenarda durursak kenardan bir şey olmuyor. Hop şöyle hadi. Kırılıyor hemen ya. Bloklar hemen kırılıyor. Eyvah. Fakir gitti. Fakire güle güle diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan da şuraya zıplayacağım. Aa, tutundum. Tutunmayı başardım. Hop şöyle. Tamam tamam tamam. Oh tamam arkadaşlar. Ben geldim buraya.
Lan hile mi yaptım birader? Nasıl gittin? Hayır. Ulan oğlum gene öldüm.
<laughs> Ulan fakir, ulan fakir. Harbiden var ya kardeşim. Hile yaptım birazcık ama olabilir. Şimdi buradan çıkınca buradaki ödül ne olacak acaba? Devasa bir kapının içine girdik ve gökyüzüne doğru gidiyor. Anlamadım yani arkadaş.
Ya birader ben gelmeye çalışıyorum, gelemiyorum.
Gelirsin gelirsin. Hiç merak etme. Haydi bakalım abi. Buradan şimdi bir çıkış mı var? Bana mı öyle geliyor? Aha, bu ne oğlum? Bir kapı var burada. Vay vay vay. Şimdi buradan gideceğim. Aa, fakir geliyor.
Örümcek adam fakir geldi. Açın ulan yolu. Geldim birader, Allah. Tamam geldim. Ne yapıyoruz?
Kardeşim burada bir kapı daha var. Kapıyı açtım, böyle bir yer çıktı. Buradan geçeceğiz galiba.
Harbiden mi lan? Ulan ama ben korkarım abi, geçeyim mi?
Geç bakalım, nereye gideceksin gecede? Yürü. Lan fakir gitti. Oğlum fakir nereye gitti? Arkadaşlar ben de geçiyorum. Ben de geçiyorum. Hop. Oh, oh, oh. Düşüyordum az daha. Lan neredeyiz oğlum biz?
Bu ne lan birader? Ben anlamadım, bende bir şey var.
Bende de bir şey var. Bu ne? Oo! Vay! Oo! Arkadaşlar hayır! Oh, düşüyordum az daha, düşüyordum. Lan! Lan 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 lan. Ben anladım abi. Ben oyunu gerçekten anladım. Hop şöyle. Tamam. Şöyle hop. Buradan da şuraya tutunduk. Hop hayır! Tutunuyorum. Arkadaşlar bir daha deniyorum. Bu sefer buradan deniyorum. Hop şöyle. Oba, tutunamadım ya, kahretsin. Gerçekten hiç tahmin ettiğiniz gibi değil. Çok zor abi. Şöyle tamam. Hop buradan buraya geçiyorum. Buradan buraya geçiyorum. Hayır! Tutundum. Bu sefer tutundum abi. Bu sefer tutundum. <laughs> Fakir uçtu gitti abi. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle tamam tutundum. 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 Hop şuraya çıktım. Tamam şimdi. Buradan hop evet hayır. Arkadaşlar kafayı yememe elde değil. Şimdi şöyle geçiyorum. Hop tamamdır. Oh, tutundum tutundum tutundum. Buradan da buraya. Ulan var ya, hile yapmayayım diyorum ama hile yapmayayım diyorum ama çok zor. Harbiden çok zor arkadaş ya. Gerçekten çok zor. Evet, bu da son deneyişim. Vallahi artık bundan sonra hile de yapabilirim. Her şeyi yapabilirim. Attım. Tutunamadık. Arkadaşlar hiç tahmin ettiğiniz gibi bir şey değil deadpies ailesi bu. Şöyle geçiyorum. Tamam hop hadi hop tamam tamam tutundum tutundum. Artık böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Aa, orada bir şey gördüm havada. Oğlum bir dakika. Buradan da düşersek sıkıntı bu arada. Oo! Lan ne oluyor oğlum? Harbi deli gibi hareketler yapıyoruz. Tamam Hayır. Hayır. Evet. Hadi hop şöyle zıpladım. Lan oğlum. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Hop tamam. Tamam. Buradan da buraya hop şöyle. Tamam. Oha bir şeye geldim. Bir yere geldim. Bir yere geldim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hop tamam. Hadi Allah. Tamam hop tutundum. <laughs> Ulan var ya arkadaşlar harbiden örümcek adam gibiyim. Bu ne lan, bir kapıda geldik. Bu ne?
Birader bu ne lan böyle? Oğlum nereye geldik gene biz ya, bu ne?
Ben de bilmiyorum oğlum ya. Gene bir parkur, gene bir şey. Bir kapıdan geçtik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Bu ne oğlum? Her tarafta geri git yazıyor.
Lan aşağı düştüm. Birader ne yapacağız anlamadım.
Geri falan gitmem ben kardeşim. Geriye nasıl gideyim? Bu ne oğlum? Değişik bir yere geldik. Galiba kazandık kardeşim.
Ey birader bana da birazcık öyle geliyor. Yendik bak duvarda nasıl geziyorum gördün mü?
Ben de yapabiliyorum. Altımızdaki ayakkabıdan kaynaklı arkadaşlar bakın. Hop gördünüz mü? Nasıl hızlı yürüyorum. Hop hadi tutun tutun tutun. Hop evet. Şöyle bakın, bir ileri bir geri, bir ileri bir geri, gördünüz mü? Mükemmel bir şey ya. Neyse o zaman videomuzun da sonuna gelelim. DeadPies serisi bu kapıdan geçtik ve böyle bir yere geldik. Anlamadım sonuç ne oldu. Sizler de video beğenmeyi kanalıma unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video beğenin ve kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan süper videoya tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.
Bay bay görüşürüz.